Merhaba arkadaşlar, Burak Challenge'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle korkmama challenge yapacağız ve altımıza yapacağız diye düşünüyorum efendim. Çok fazla korkmama challenge istediniz. Biliyorsunuz Burak için fikir hashtaginde Twitter'a yolladıklarınıza bakıyorum. Orada korkmama challenge ile alakalı bayağı bir istek vardı. Bunun dışında YouTube'dan da bayağı bir korkmama challenge, korkmama challenge ya diye yorumlar yapmışsınız. O yüzden korkmama challenge yapacağız. Şimdi internetten yine bir tane video buldum efendim. Korkmama challenge'larda genelde kullanılan bir korku videosuymuş. Ve bu videoda büyük ihtimalle altıma yapacağımı düşünüyorum. Çünkü ben bu tarz şeylerden çok korkarım. Sesi de kısıkmış, sesi de fullledim. Ama yarabbim bir de sesi fullledim. <laughs> Neyse bakalım şimdi korkmama challenge'da başarılı olabilecek miyiz? Elimden geldiğince korkmamaya çalışacağım. Umarım korkmam. Korkarsam da hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şöyle 0-0 alalım ve işkence başlasın efendim. Şu an korktum ben. Şu an bitsin. Şu an... Evet. Klip 3 diyor.
Se jævla mørkt det er. Jeg ser jo ikke noen ting. Og jeg har ikke skrudd på lysene. Nei.
Bir şey yok. Mal mal gülüyorlar. He. Mal mal gülüyorlar. Şu anda henüz korkmuş değilim ben. Evet, gülen iki tane. Ne oluyor sizin aranızda, ne yaşanıyor ya? Ulan görüntü kalitesi de iğrenç arkadaş ya. Acaba 1080'i var mı? 1080'i yok. Ne oluyor lan bu ekibin arasında? Ne oluyor oğlum? Oğlum birisi kusuyor mu, ne yapıyor? Ne yaptınız lan kıza? Oğlum bu ne yapıyor? Bu nasıl bir yaratık? Burada ne yaşandığını biri bana bir anlatabilir mi? Diye sesler gelip duruyor arkadaş. Bunu birisi... Abi bir tane öküzü bulmuşlar. Ben size söyleyeyim. Görüntüde ne oldu belli değil zaten. Görüntüde ne oldu belli değil. Bir tane öküz bunların peşine düşmüş abi. Bunu da bize korku diye koymuşlar ya. Bırak Allah aşkına, çek git ya. Çekil git Allah size senden kork. <laughs> Ulan bizim Silent Hill PT daha korkunçtu be. Bak adam bir de gülüyor. Kardeşim peşine öküz düşmüş, gülüyorsun. Valla öküz bunları yakaladı arkadaşlar. Ne ya, ilk klip bayağı bir tırtıngen şutun geldi ya. Selamünaleyküm abi, ne yaptın?
Hi, yeah, there's this guy just like standing outside my window. And he's just like looking up at the window. He's been there for about 30 minutes now.
Kapının önünde bir adam var diyor, beni izliyor diyor arkadaşlar.
And I have yeah, no, he's yeah, male, maybe about, I don't know, maybe about 30, I guess.
Bir tane erkek diyor. Bizim de kapının önünde biri korna çalıyor ha.
I can't tell.
Yeah.
Öyle öylece duruyor da beni izliyor diyor camdan diyor, bakıyor.
It's in alley
Öyle mal bir adam diyor.
by Dresses Street.
Salağın teki bu diyor. <laughs> La bunlardan korkar mıyız biz abi?
Yeah.
Bunlardan ne korkacağız ya?
Yeah, and he's just yeah, he's been there for like 30 minutes and I don't know what to do.
Bayağıdır bir duruyormuş ya herhalde, bir 30 minutes dediğine göre bir yarım saattir falan orada duruyor herhalde.
Yeah, so if you head down alley right off of, you should be able to run right into him. I mean, he's basically right in the middle of the road.
Ya siz böyle bir şey olsa ne yaparsınız arkadaşlar? Ben inerim aşağı, ne sen bu eve bakıp duruyorsun lan derim yani. Ne bakıp duruyorsun lan sen bu eve? Ayrıca sesler kesilip duruyor. Sesler niye kesiliyor? Bu hiç korkunç bir şey değildi ya. Kapının önünde öyle bir tane adam dursa gider adamı döverim müdür yani, bu kadar basit ya.
And self drunk, you think you're gonna
Turn the lights off.
<laughs> sneak up in the car?
And catch him and film it. Yeah. So if we're out of beer,
Daha korkmadık henüz, dur bakalım.
I guess lock the door.
Ne yapıyorsunuz lan bu saatte gecenin köründe?
Where are these fuckers at? Where they at?
Oha ne oluyor lan? Ya görüntülerin hepsi 144p mübarek ya. Zibidiler içmişler sıçmışlar, eğleniyorlar, güya geziyorlar. Ben bu korkmama challenge'da başarılı olacağım gibime geliyor arkadaşlara. O ne lan, ışıklar mışıklar var orada.
Way before we get to that, I would think.
What's in the road up here? Where? There's something in the road up here. Put your brights on.
Oğlum bu ışık bu kameradan mı yansıyor? Ne oluyor lan? Ha orada biri var lan yolun ortasında.
Fucking person. That is a fucking...
Ne yapıyor lan? Yürüyor mu lan? Bunlara doğru mu geliyor lan?
What the fuck, dude?
It's... Wow.
Dude, who is that? Is that...
It's 31 degrees outside.
Oğlum bu kız mı lan?
Dude, is that Kelsey?
He, saati maati gösterdi.
No.
Hanım kızım sen bu saatte burada ne yapıyorsun?
Fucking girl. Toot her horn, see if she's... What is this bitch doing?
Oğlum kız mal mal duruyor lan. Nereye gidiyor lan bu kız?
This is a nutty bitch. Dude, get out. Fuck, go check it out.
Oğlum baktınız güzel kız alın.
Car, dude, look at her. She's get her out.
Götürün yani bir hayır kurumuna. Deyin ki böyle bir kız var burada, ne ayakta? Aha gitti kızın yanına. Hanım ablam selamünaleyküm. İyi misin? Ne oldu lan?
What the fuck is he doing?
Yürü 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 yürü.
Get the fuck out! Go, go, get the fuck out! Go!
What?
Get the fuck out! Go!
What?
Go, dude!
What? Hey, go help that chick out, man.
Get the fuck out!
What are you doing?
No, dude, get the fuck out of here, man! You don't fucking know, man! Get the fuck out! Go!
Genelde fuck diyorlar arkadaşlar, onu çözdük.
What the fuck?
Oo, kız önlerine teleport oldu baba. Vallahi arkadaşlar ilkinden 1 gram korkmadım. İlkinden 1 gram korkmadığım için biraz korkmak için bir tane daha yapacağım. Hadi. Bu da 2. Bunun bir de ikisi varmış. İkisini izlemeyeceğim dayı. Birini izleyeceğim. Önce birini yapayım da ondan sonra bakalım. İsterseniz bir tane daha yapabiliriz belki iki diye de. Evet, birinci seviye. Ben şu an korktum. <laughs> Aman yarabbi, bu mu ya? Şimdi korku diye benim önüme bunları mı çıkarıyorsun? Bu nasıl bir tip? Bu nasıl bir tip bunu? Manda dili lan, bu nasıl bir dil lan? Oo, bunun tipi bayağı bir kaymış. Bunun şaftı kaymış bunun. Bu dişleri bunu telmel de çözmez. Bu ne olmuş böyle ya? He, korkunç resimlerle beraber müzikler. Abla senin maske kaymış. Ağzına niye bant taktın kızım sen? Bu ne biçim bir tip la? Şunu tipe la. O nereydi lan öyle? Seviye 3. Dur bakayım. Scary Facts. Dur bakalım ne olacak, hadi bakalım. Hemen indi 1890'larda bir adam ve onun karısı. Evet. iPhone 5 elektrolit ve öldürmüş 23 yaşında ve 2002 adult erkek. Evet. Ondan sonra bir adam varmış, almış kafayı kesmiş koymuş yemeğin içine dökmüş, karıştırmış. Bundan korkmayan 3 kişi içerisinden bir tane bebek en son Afrika'da bulunmuş. O da ölmüş yani. Evet, bu da nokta nokta nokta. Evin içinde koşturmayın lan, evin içinde. Scary Gifts. Scary Gifts. Ya Scary Gifts. Halkadaki kız değil mi lan bu? Aleykümselam canım. Oha oğlum, arkadaki ne yapıyor lan? Öndekini geç, arkadakinin tipe bak. Oo, bundan biraz irkildim. Bundan biraz irkildim. Yapma, ne yapıyorsun adama sen? Oha, o neydi be? Oradan buradan adam fışkırıyor. He yok ha. Hey, level 6. The Seance. Seance tabi. Seance çok önemli arkadaşlar. Bu bir tür müzik mi? Geleneksel bir müzik mi? Yemek mi yapıyorsun? Çıngıraklı araba. Ne diyorsun lan? Yavşak. Scary yemek esfit scary good. Evet, korkunç resimler ve korkunç kesişler mi? Aa evet, bundan biraz korkmuş olabilirim. Galiba bir kere bir... Oğlum bu birden bu şey kötüymüş. Bu ses efektleri beni çok korkuttu. Ama bak hocam, bu yaptığınız hiç hoş değil. Sizin bu yaptığınız jump scare'ye girer. Jump scare'de herkes korkar, jump scare'de. Ama galiba alıştım. Alışmamışım. Scary with scary good. Oh, bir tane daha gelecek. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Pislik çocuk. Oğlum çok korkunç lan bunların hepsi. Ay iğrenç bir şey bu. Oha, çift başlı yılan. Oğlum yılanların başka şeyi de çift başlı oluyor. Nükleer patlamalar. Your own dead. Ha, benim ölüşüm tabi level 10. Burada herhalde sıçıyorsun artık. Yani burada Just kidding, you passed this successfully without scaring. Evet, bunu <laughs> Allah belanızı versin. İyi ki korkutucuydu. İyi ki de korkmadım ama. Bunda da biraz hafif irkildim gibi oldu. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle yine iğrenç bir challenge yaptım. <laughs> Korkunç abi, son ilk video hiç etkili değildi ama ikinci video gerçekten etkiliydi. Gerçekten biraz tırstığımı söyleyebilirim. Bu arada yeni challenge fikirlerinizi #BurakİçinFikir ile Twitter'dan bize yollayabilirsiniz. Ben de yazdıklarınızı okuyorum. Onları yapacağız. Haberiniz olsun. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Allah belanızı versin.